Sevgili izleyiciler, sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Iğdır bölgesindeyiz. Iğdır'da mobilya sektöründe faaliyet gösteren Serhat Bey ile birlikteyiz. Şimdi Serhat Bey'i dinliyoruz.
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler deyiz. Peki e, Serhat Bey kimdir?
Ben eee Serhat Zor, Akyıldız Mobilya'nın sahibiyim. üç üç yıldır imalatı yapıyoruz. beş yılda hazır mobilya yaptık, çilek mobilyayı. E, genç girişimciyim. E, okuldan çıkışlıyız, endüstri meslekten. Bu meslekin e, belgeleri de var bizlerde. E, genelde hep imalat, ağırlığımız imalat şu an. E, atölyemizde e, genellikle e, elimizden geldiği kadar müşterilerimize temiz bir iş, temiz bir, yani önemli olan müşteri memnuniyeti.
Peki Serhat Bey, imalat aşamasındaki bu geçiş süreçler nelere dikkat ediyorsunuz bu aşamada?
E, müşterilerimiz e, bizi ölçüye çağırıyor. Biz e, ölçülere gidiyoruz. Ölçülere gittiğimizde de öncelikle müşteriye soruyoruz. Diyoruz ki saat ne gibi müsaitsiniz veyahut da ne gibi gelelim. Gittiğimizde de e, maskemize veyahut da üstümüze e, dikkat ederek ölçümüzü alıyoruz. Orada e, çizimlerimizi yapıyoruz, tasarımlarımızı yapıyoruz. Hangi model istiyorlar onu yapıyoruz. Ona göre kararlaşıp işimize başlıyoruz yani.
Peki tasarım yaptığınızı söylediniz. Bunları müşterimize daha önceden bir görüntü ya da gösterme şansınız var mı? üç boyutlu veyahut da dört boyutlu imkanını sağlıyor musunuz?
E, bu şekilde tasarımlarımız e, mutfak dolapları üzerinde oluyor. E, mutfak dolapları daha e, kullanışlı. Mesela e, fırın nerede, işte musluk nerede, e, buzdolabı nerede, fırın gömmeli olduğu için mutfak dolapları çizimli oluyor. Diğerleri işte biz elden çiziyoruz. Yani genelde mutfak dolapları zor olduğu için mutfak dolaplarımızı çizeriz. Onları tasarlarız yani. Diğerleri zaten müşterinin yanında kara kalemle bizim kendimiz çiziyoruz.
Peki Serhat Bey, bu e, ürünlerin kalitesi nedir? Birinci sınıf mıdır?
E, M D F lam, e, genelde Çamsan'ın birinci sınıfı kullanıyoruz. Yani kilo bazında alıyoruz. O da e, doksan altı kilo. E, M D F lam zaten ağaç e, tozlarından, yongulardan yapılıyor. Genelde yani kaliteli bir malzeme kullanmanın peşindeyiz. Yani hem işimiz temiz çıksın hem de hem müşterinin de e, hoşuna gider bu şekilde.
Peki ürünlerimizin garantisi var mıdır?
E, montajını da zaten biz yaptığımız için e, garanti sürecinde biz e, belirliyoruz. Bir yıl bir süreç veriyoruz. Ayardan düştüğü zaman ayarına gideriz. E, parçalarında bir sorun sararma olduğunda veyahut da bantlarımızın bir kalkmasında tabii ki de biz işimizin arkasındayız. E, gereken neyse onu yapıyoruz. Bir yıl süreç içerisinde değişimlerini yapıyoruz. Artı zaten her müşteriye e, dolap ne zaman takıldı diye tarihler belirli. Kapaklarımızın tarihleri belli. Yani bir yıl süreç içerisinde garantilerini sürdürüyoruz yani.
Peki Serhat Bey, bu hizmeti kaç kişilik bir ekiple veriyoruz?
E, bu hizmeti e, beş kişiden sağlıyoruz.
E, gerektiği zaman büyük işler tuttuğumuz zaman müteahhit olsun, E, eleman sayımızı artırıyoruz. Çünkü müteahhit e, işlerinde hızlı bir şekilde teslim etmemiz lazım. Çünkü millet daire sahipleri e, dairelerini teslim almak istiyor. Onun için eleman sayısını işimize göre yükseltiyoruz yani. beş kişilik bir ekibimiz var. E, ikisi usta, ikisi eleman. E, ben zaten patron olarak ölçü ve da dükkan iş, işleri. E, bu şekilde büyük işler tuttuğumuz zaman e, biraz eleman sayımız az geliyor. E, genelde müteahhit çalışıyoruz. Müteahhit olduğu için e, teslim e, istiyorlar hemen kısa bir sürede. Onun için tabii ki de e, usta sayımızı, eleman sayımızı e, artı ben de çalışma sürecine giriyorum. Onun için hızlı bir şekilde işimizi teslim ediyoruz.
Serhat Bey, bu hizmeti sizden almak isteyenler sizlere nasıl ulaşabilir?
E, sosyal medya hesabımızda e, internet reklamımız var. E, Evim Yenilik, Akyıldız Mobilya diye Instagram'da bir e, mobilya sayfamız var. Zaten orada numaralarımız e, belirli. Zaten biz her e, dolabımızın üstünde bizim kendi bir reklamımız, yapıştırma bir logomuz var. Oradan genelde numaradan ulaşılıyor. Genelde Iğdır e, merkez çalışıyoruz. Tabii ki de e, dışarıdan da iş gelirse yurt dışı olsun ve de yurt içi yurt dışı e, gereken e, talep ödendikten sonra gerekeni yaparız, yani yapılır da.
Serhat Bey, peki neden sizi tercih etsinler? Sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir?
E, kullandığımız malzeme, elimizden geldiği kadar temiz bir işçilik, e, müşteriye güler yüzlü, e, iş memnuniyeti, yani genelde hiçbir müşteriden sorun yaşamamak, çünkü her bir müşteri bize bir reklam. E, elimizden geldiği kadar e, müşteri memnuniyeti, kullandığımız malzeme, e, güler yüzlü, e, zamanında teslim etmek. Yani şimdi biz ölçülere gittiğimizde bizden büyük ihtimalle tarih istiyorlar. Ve o tarihte de yetişmesi, o tarihte de teslim edip çıkmamız bizim için müşteri bir reklam oluyor. Yani her bir müşteri bize bir reklam e, getiriyor. Çünkü işimizi ne kadar teslim edersekse, ne kadar müşteri memnun olursa bizden, e, çevresine, işine, dostuna bizi öneriyor.
Biliyorsunuz ki pandemi dönemindeyiz. Pandemide ne gibi önlemler aldınız?
Elimizden geldiği kadar dezenfekt ve maske. Ölçüye gittiğimizde e, gerekmeyen yerlere dokunmuyoruz. Gerekmeyen yerlere e, yani mesafemizi koruyoruz. Ölçümüz nereyse o noktanın ölçüsünü alıp e, müşteriden hem mesafe hem de e, gerekmeyen yerlere dokunmadığımız zaman yani sonuçta bu şekilde o da korunuyor, biz de korunuyoruz. E, dolaplarımızı götürdükten sonra zaten burada bir temizlik, bir ufaktan bir dezenfekte yapıp götürüyoruz. E, ölçülere gittiğimizde e, elimizden geldiği kadar e, maske, e, dezenfekt, e, ölçülerimizi aldığımız noktadan harici başka yere dokunmuyoruz. E, Ölçülerimize, montajlarımıza gittiğimizde e, kısıtlı eleman sayısından gidiyoruz. Hızlı bir şekilde bitirip e, dokunmuyoruz. Yani müşteriyi o şekilde teslimatlarımızı yapıyoruz yani.
Serhat Bey, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Güzel bir e, kaliteli hizmet almak istiyorsanız da beni tercih edin.